Umudumuz mümin gençtir kardeşler. Ben bir genç istiyorum. Nasıl istiyorum biliyor musun? Peygamberim benim o genci tarif ederken bana ne dedi biliyor musun? Bir genç ki forslu ve paralı bir kız kendiliğinden emanet etmek istiyor. O da ben Allah'tan korkarım. Çek git kız. Çek diyor. Arşın gölgesindeki genç işte. Bu peygamberin anlattığı aleyhisselam hikaye mi? Değil efendim. Değil. Üniversiteli, diplomalı, babasının da fabrikası olan bir kız mesaj gönderdiğinde cevap olarak ben Allah'a iman ettim diyen gençtir bu genç işte. Bu genç o gençtir. Hangi genç? Zengin kızı, forslu kız, diplomalı, kimyager, mühendis, doktor, erkek onun peşinde dolaşacakken o erkeğe mesaj atıyor, mail atıyor, erkek ona cevap bile atmıyor da arkadaşına diyor, deyin buna ben müminim, Allah'tan korkarım. Al sana cennetteki genç, öp alnını, öp elini, sarıl, kucaklaş cennetlik diye. Kız için de böyle, erkek için de böyle. Yakışıklı, forslu, diplomalı genç ama haram istiyor. Harama müsait genç. Allah var. Üniversitede Allah hatırlandığında mümin olur insan. Fabrikada banka müdürü ayağına geldiği zaman iman ettiğini aklına gelecek ki mümin olacaksın. Bu da bu da ikinci sebebin ayrıntıları. Yani biz savaşımızı maddi ve manevi boyutlarına peygamber mantığıyla bakarak yürüttüğümüz zaman bu savaşı kazanırız diyoruz. Onun ayrıntıları. Üçüncüsü de kardeşler, genç, umudumuz olan genç nesle neyi umut ediyorsak o aşıyı yapacağız. Şeftali için armut aşısı yapılıyor mu? Çocuğu Sultan Fatih olarak görmek istiyorsun, hep Erat kadrosunda tutuyorsun ama. Çocuğu alim görmek istiyorsun, Latinceden bir türlü kurtaramadı çocuk senin yüzünden. Latinceye taptırdın ama şeriat alimi olacak inşallah. Ha. Ne istiyorsan bir yaşından itibaren demiyorum. Anasının rahmine düştüğünden itibaren de demiyorum. Nasıl çocuk istiyorsan ona göre bir ana bul, ona göre bir hamilelik yaşasın, ona göre bebeklik, ona göre çocukluk, ona göre delikanlılık yaşasın. Çocuklarımızı serseri çocuk yerine koyduktan sonra büyük adamlık bekleyemeyiz.